Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraber sizlerle Minecraft oynuyoruz. Size tombul yaratıkların nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birincisi Steve. Bu wool, blue wool, cyan wool ve bir tane Steve kafası alın. Yani kafa. Bir çit ama illa normal olsun. Normal olunca daha güzel gözüküyor. Halıyı alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Bu blue wool'u. Şöyle. Sonra bunu koyuyoruz. Kafasını koyalım Steve'in. Kollarını koyalım. Ve böyle üstüne koyalım. Böyle komik bir görünüm oluyor. Bunları da kırabilirsiniz. Öyle de oluyor. Ama bana göre öyle daha güzel oluyor. Böyle. Hemen daha önce yaptığımı göstereyim sizlere. Önceki yaptığımda bu arkadaşlar. Evet. Şöyle. Gerçek tombullar. Geçelim 2. Bu da tombul zombimiz. Böyle koyuyoruz yine. Steve'in aynısı resmen. Ama azıcık daha değişiyor. Çok az daha değişiyor. Evet. Aa, ölüyorum. Güneş doğuyor. Zombi diyor ki. Aa, ölüyorum. Güneş doğuyor. Olamaz. Evet. Tombul yaratığımız böyle olur. Diğer örneği göstereyim arkadaşlar size. Evet, bu. Diğer zombi bu. Üçüncüye geçelim hemen. Evet, bu tombul olmayacak. Şöyle. Şunu koy, şunu koy. Normal vardır gibi ama obsidian'dan yapacağım. Böyle. Water'ımız. Bu kafaları şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle.
Böyle de koyabilirsiniz. Böyle bence daha güzel oluyor. Geçelim 4'e. Evet. Ama bunu farklı farklı bloklarla yapabilirsiniz. Bu iskeletimiz. Bunun kollarının üstüne şey yapmasak daha güzel oluyor. Mushroom da yapabiliriz böyle. Bence en güzel mushroom böyle şey katıyor, bir kemik havası. Şimdi de yünümüzden gösterelim. Böyle arkadaşlar yapıyoruz. Koyuyoruz bunu. Tamam. Böyle 3 tane var. Bunun örneğinden sadece bir tane yaptım ben. Bu yüzden sadece bu yünden olanı gösterebileceğim. Evet, bu böyle şeye benziyor. Neyse. Hemen yapalım şeyi. Arkadaşlar kaçın şimdi? 1, 2, 3, 4, tamam. 5. yapıyoruz. 5. Bu çok komik. Hemen lime wool'umuzu alıyoruz, koyuyoruz. Buraya böyle falan bir şey koymayacaksınız. Bunu koyuyoruz. Heh. Böyle creeper'ımız sevimsiz, kötü gözüken bir şey ama yine de olsun. Geçelim 5'e. Evet. Güle güle arkadaşlar. Bay bay. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın.